Faizli bankalarla otomatik talimatla fatura ödemenin mahzuru var mı?
Şimdi bunu genelde maaşını bankadan alan, yani faizli bir bankadan alan memurlar maaşı oradan aldıkları için otomatik talimat verip de faturalarını da elektrik, su faturasını, bir kısım telefon faturalarını, gaz faturasını, faturalarını maaş aldığı bankadan talimat verip ödetebiliyorlar. Halbuki burada bunun alternatifi olduğu için madem katılım bankalarının faizsiz kurumları var, o zaman her fatura başında karşılığında bankanın bir geliri oluyor. Bankaya gelir sağlamış oluyoruz. Biz o zaman böyle bir faiz kurumuna yani yardımcı olmak irademizle olan bir süreçtir bu. Çünkü maaşın bankaya yatmasının da irademiz olmayabilir. İrademiz varsa tercih edeceğiz biz. Diyeceğiz ki ben falan kuruma ödemesini istiyorum ama bunu kurum kendi tercih ediyor. Ve maaşın bankaya yatmasının irademiz yoktur. Sorumlu değiliz. Bankaya yattıktan sonra biz maaşımızı başka bir kuruma aktarmalıyız. Katılım bankaları gibi faizsiz kuruma hemen aktarabiliriz. Bugün çok kolay. Telefon üzerinden bir EFT yapılabiliyor. O zaman bankada paramızı tutmamalıyız irademizle. Ve oradan fatura ödediğimiz zaman bu masum bir işleme benziyor. Bankaya gelir sağlayan işlem yaptığımız için bu caiz görülemez. Doğru bir muamele değildir. Yapmamız gereken şey hem maaşımız yattığı gün hemen onu katılım bankasına aktarmak hem de otomatik talimatlarımızı faizsiz kurumlar üzerine yaparak bankaya gelir sağlamaktan vazgeçmek gerekiyor.